Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Metro Royale'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Aykol'u da yanıma aldım. Bakalım bu el güzel para kasabilirsem kaskı 6 seviye çekmeyi düşünüyorum. Alkol Bey gördüğünüz gibi çubuk kraker olarak geziyor zaten.
Benim bir günüm olmaz.
Benim bir saatimi almaz da işte video çekeceğiz diye oynayamıyoruz.
Oyun değişmemiş ki. Aynı durup duruyor. Allah bilir baklar da kalkmamıştır.
İlerleyen zamanlarda göreceğiz kalkmış mı kalkmamış mı. Bak senin dışarıdaki kuleleri bile delete yapmamış adamlar.
Harbi la. Kalkmamış oğlum kalkmamış. Hiçbir şey etmemişti.
Millet altı setleri çekmiştir var ya. Bugün giremedim fazla oyuna. Fazla değil, hiç giremedim. Olmadı 1-2 el ölürüz.
Bakalım ne olacak.
Bakalım.
Daha ses gelmiyor.
Allah Allah, direkt metroya mı indiler acaba?
Ula ben evvel daha hızlı koşardım. Şimdi yavaş gibi geliyor.
Yükün ağır yükün. Boss'u kesmeden önce biraz bekleyelim mi? Aynen.
AVM mi atıp ha?
Atıyor da bana değil. Boss'a dal, boss'a dal. Gel aşağı gel. Lan boss dibime dibime geliyor. Oo pembe.
İyi pompalı. Karşıdan da ses geldi.
Adamlar birbirine girdi de birbirini öldürmediler galiba ya. Uzaktan bir çatıştılar biraz.
Buradaki kule duruyor mu? Duruyor.
Kim sıktı lan bana?
Bot.
Oğlum bot beni görmeden sıkıyor lan. Kanka gece görüş olsun.
Köprüden geliyorlar. Köprüden geliyorlar.
Nerede?
Biri bayıldı herhalde.
Watch out!
Burada.
Bayıldı mı? Raşlıyorum.
Bu ağacın dibindeydi ya. Ha köprüden geliyor biri daha. Bak. Tankın arkası.
Marked a location.
Ne sıktı olan o öyle.
Göremedim onu vallahi. Arkadan yemem umarım. Açılacağım sağdan.
Birinin canını bayağı emdim. Burada.
Watch out!
Oyala kanka onları, açılıyorum.
Ben tankın altını yapmış ya.
Bekle bende o.
Öyle bir 6x'im olsa ya. İki headshot'ı var. Tankın altı.
Watch out!
Bayılmış lan o.
Biri tankın oraya gidiyor.
Bu da baygın. Tamam bu öldü. Bir kişi daha var.
Geliyor.
Tamam hepsi temiz, gel.
İyi. Puan geldi bana. İlk kurdu bayılttım ben. Onu kaldırdılar işte.
Adamlarda hiçbir şey yok ki. Onda var mı?
Günü var ya.
Öbürlerini bulalım. Metroya mı indi ne yaptılarsa. O adam da ben gibi 5 seviye setliydi. Gel metroya inelim. Gece görüş olmasa bile alırız herhalde ya.
5 saniye sonra post olacak. Nereye doğru? Yakında oldu. Giden mi?
Gideriz sonra ya. Burayı bir lootlayalım da.
Sağa mı acın sola mı?
Ben sola geçeyim, sen sağa geç. O lootlanmış burası. Orası lootlanmış mı?
Belirlenmemiş.
Bir tane ninja bot vardı bomba atan, ona dikkat et.
Marked a location.
İşlemci çıktı bana da. Metroda ses verdik, dikkatli olmak lazım. O boss'u kesmişler lan.
Bakalım o zaman.
Benim altı kaskı acil almam lazım. Headshot yersem giderim direkt. Oo, burayı da bayağı lootlamışlar. Oha lan, ne olmuş burada? Bunların hepsi bot mu? Gazapizm. Yok, burada takımı öldürmüşler. Takım almışlar burada da. Ha, bu sandığı unutmuşlar. Herhalde adam künyeleri aldı, direkt kaçtı.
Bunu bak nereye doğdu ya. Zaten bizim çıkışta oradaymış ya.
Gel gidelim oraya. Hay botunu. Adam olsa bu kadar canımı indiremez anasını satayım. Kanka çıkmışlardır bunu kesenler ya.
Kesmemişler ki daha duruyor.
Hayır, buradaki eski boss'u.
Ama çoktan tüymüş.
Arkadaşlar bu el kâr yok. Benim 6 kas kişi bir el gecikebilir.
Mermim yok.
Bombayı son anda gördüm. Abi mavi yanmak nedir ya?
Mermim yok. Benim yelek 3'e atıyor, onu alıyor.
Benim de kaskı atıp alıyor, bir şeyler yapıyor da. Ona ne avradın, o ne lan? Ödüm koptu. Toplam kazança bak ya. 200k nedir? Onur ödülleri. Oo. Çaylak 5 olmuşum.
Ne ara oldun lan?
Onur ödüllerinden 1000 puan verdi.
Beni vermedi, 60 dakika oynadım ben. Herhalde bir yer daha girersem verecek.
Bende de öyle oldu. 60'ta 60 diyordu, vermemişti. Bir el daha girdim, verdi. Askeri saat, motor yağı, mazot. 689k paramız var. Neyse bir el sonra alacağız mecbur. Evet arkadaşlar, Metro Royale 3. bölümün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.